Muhammed suresinde ne buyuruyor Rabbimiz? Eğer Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Garanti. Vaat etmiş Allah. Kur'an'dan okuyorum ha. Meal falan değil bak, Kur'an'dan okuyorum. Ali İmran suresinde de ne buyuruyor Allah'ımız? İn yansurkumullahu felâ gâlibe leküm. Eğer ki Allah sana size yardım ederse sizi mağlup edecek kimse yoktur. Allah'ın yardım ettiğini kimse mağlup edemez. Allah'ın yardım ettiğini kimse mağlup edemez. Ama Allah'ın yardımını kazanmanın şartı var. Allah'a yardım edeceksiniz. Allah'ın dinine yardım edeceksiniz. Küfrün galibiyeti varsa kıracaksınız. İslam'ı galip getirmek için çalışacaksınız. Ne iş yaptığınız önemli değil. İlla şu kürsüye çıkmanız gerekmiyor. Esnaf ol, tüccar ol, memur ol, amir ol, bürokrat ol, ne olursan ol, milletvekili ol, bakan ol, vali ol, kaymakam ol, savcı ol, en üst düzeyde memur ol, temizlik işçisi ol, belediye başkanı ol, belediyede işçi ol, ne olursan ol. Allah'ın dinine yardım etmek zorundasın. Allah'ın dinini galip getirmek zorundasın. Bunun dışında yaptığınız her şey lafı güzaf olur. Allah bizi bunun için yarattı. Kul olalım diye yarattı. Madem Allah'ın kullarıyız, o zaman Allah'ın dinini yüceltmek için son gücümüzle gayret edeceğiz. Ayet açık. Canınızla, malınızla Allah yolunda cihad edin. Canınızla ve malınızla. Ölçü kaçta kaçıyla cihad edeyim malımın? Zekat ver diyor Allah, kaçta kaçı? Kırkta bir. Namaz kıl, günde beş vakit. Hacca git, sen ömürde bir kere. Oruç tut, senede bir ay. Hep ölçülü. Cihad et, malınla ve canınla. Kaç, kaçta kaçı? Malımın kaçta kaçı? Ölçü yok. Malınla, canımın ne kadarıyla? Tamamıyla. Ömrünü Allah yolunda tüket. Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah yardım etti mi ayakların sabit kalır. Kimse seni geri iktiremez. Kimse senin attığın ileri adıma mani olamaz. Allah'a yardım ederseniz, yani Allah'ın dinini gür sesle, yaşantıyla, amelle, nizamla haykırırsanız. Allah'ın yardıma ihtiyacı yok. Bu işe bizim ihtiyacımız var. Allah'ın dinini tebliğ edeceksin. Hem sözünle hem yaşantınla. Ben Müslümanım deyip de faiz kuyruğuna gitmeyeceksin. Hocam çok sıkıştım ama. Sıkışma kardeşim. Sıkışmayacak kadar yaşa.
Hocam arabayı otomatik vites alayım, çok rahat oluyor. Rahat oluyor da cehennemde de ateşten yatağa gidiyorsun ama bankaya uğrarsan. Müslümanım deyip de barda, sazda, pavyonda, meyhanede, kumarda dolaşma. Tebliğ et. Allah'ın dini galip gelsin diye koşuştur. Geceni gündüzüne kat. Hep galibiyet, hep galibiyet. Ne? Vaat mı veriyorsun? Allah vermiş. Allah'ın yardım ettiğini kimse mağlup edemez. Çoluğunuza, çocuğunuza Rabbinizi anlatın. Muhammed Mustafa'yı anlatın. İslam nizamını anlatın. Yok o engel, yok bu engel, bırakın. Engeller sizi mani olmasın. Allah'ın dinine hizmette hiçbir engel yoktur. Dini hayatı camiye, başka bir şeyi başka bir şeye. İslam dini hayatın her alanına nüfuz eden bir dindir. Tuvaletinizden yatak odanıza kadar, alışverişlerinizden evlenmenize, boşanmanıza, çocuk yetiştirmenize, eğitiminize, asgari hareketlerinize, ekonominize, her şeye nüfuz eden bir düzendir, bir nizamdır. Allah bu nizamı galip eylesin bu topraklarda. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Yani Müslümanlara hitap ediyor. Dikkat ediyorsanız her ayet okuduğumda eğer bir hitap sınıfı varsa hususan belirtiyorum. Bu okuduğum, okuyacağım ayet-i kerime Yahudileri, Hristiyanları, putperestleri, ateistleri ilgilendirmiyor. Deistleri, meistleri ilgilendirmiyor. Sizi ilgilendiriyor, Müslümanları ilgilendiriyor. Ey Müslümanlar diyor Allah. Ey Müslümanlar. İn tensurullâhe. <clears throat> Şayet Allah'a yardım ederseniz. Allah'ın yardıma ihtiyacı olur mu ya? Ne demek istiyor Allah bize burada? Ayet okuyorum ya. Allah aciz mi? Eksik mi? Nakıs mı? Ne demek kim Allah'a yardım ederse, şayet Allah'a yardım ederseniz. Allah'ın yardıma mı ihtiyacı var? O ol diyor ve oluyor her şey. Ol diyor ve oluyor. Peki ne demek hocam yardım? Allah'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Yani Allah'ın dini, şeriatı, Kur'an'ın ahkamı, Muhammed Mustafa'nın dini galip gelmesi için kim çalışırsa, bu bu demek, yardım vardım demek değil bu. Bu bu demek. Allah'ın dinini galip getirmek için, Kur'an ahkamını galip getirmek için, Kur'an yasalarını galip getirmek için kim çalışırsa Allah da ona yardım eder. Daha bitmedi vaadi. Ve yusebbit ekdâmekum, ayaklarımızı da sabit kılar. Geri adım atmazsınız, korkmazsınız kimseden. Her zaman söylüyorum. Beyler, tuttuğunuz takımın derdi kadar dertlenin. Bari, bari, bari yani tuttuğunuz takımın derdi kadar.
Ulan hadi yarısı kadar dertlenin, o da olur. Öyle aklı kıtlar görüyorum ki tuttuğu takım için ağlıyor herif ya. Gol atamadı diye, gol yedi diye ağlayan aklını yitirmişler görüyorum ben. İslam'dan uzak kafir bir futbolcuya hayranlığınızın yarısı kadar Muhammed Mustafa'ya hayranlığınız olsun ya. Aleyhisselatü vesselam. İşte Allah'ın dinine böyle yardım edersiniz. Dilersiniz ki Kur'an'ın ahkamı, nizamı bu topraklarda galip gelsin. İşte Allah'a böyle yardım edersiniz. Sonra ne olur? Allah da size yardım eder. Nerede? Hizmetinizde, cihadınızda, tebliğinizde, dünya hayatınızda ve ahiret hayatınızda Allah yardımını sizden kesmez. Devam eder ve yusebbit akdâmeküm, ayaklarınızı da sabit tutar Allah böyle. Aslan gibi olursunuz. Neden bir ayet sordum? Bak başka bir ayette Ali İmran suresinde de ne buyuruyor Rabbimiz? Estağfirullah. İn yansurkumullahu fela galibe lekum. Bak ayetleri birbirine bağlayalım şimdi. Biri Muhammed suresi altıncı ayet, biri Ali İmran suresi yüz altmışıncı ayet. Cihat demek illa kılıç kalkan kuşanmak demek değil. Onu askerimiz, polisimiz yapıyor. Bak şehit oldular. Vatan için, İslam için, din için. Ben ne yapayım hocam? Ben tornacıyım. Ben ne yapayım hocam? İşte ben esnafım, ben işçiyim, ben kaymakamım, ben valiyim, ben milletvekiliyim, ben bakanım. Sen de Allah'ın dinini galip getirmek için çalış. Çalış ki Allah sana yardım etsin. Ayetle sabit. Allah'a yardım et. Allah'ın dinini galip getirmek için çalış. Allah da sana yardım etsin. Sonra Allah'ın dinine yardım edin. Allah'ın bu topraklarda kafirlere fırsat vermesin. Hainlere fırsat vermesin. Allah bu topraklarda artık tam manasıyla İslam'ı hakim kılsın. Bu kafirlere, bu hainlere Allah fırsat vermesin. Küfre hizmet eden hiç kimseye imkan tanımasın Allah.